Konuşacak hiçbir şey kalmadı artık. Fotoğrafının bile yüzü asık. Saç telinin can güvenliği tehlikede ve ne yazık zehir de yok yüzümde. Dön artık. Acıyı rehin bıraktın gözlerime. Sokaklara, caddelere çıkamam artık. Gözlerinden başka silahın yok. Beni kurşunlara ver, beni iplere. İstesem de yaşayamam artık. İyi değilim sevgilim, iyi değilim artık. Kaç yıl geçti ama aklımdasın hala. Ne olur git benden artık. Bu gece öyle içime işledi ki yalnızlık. Unutamıyorum, unutamamak en büyük hastalık. Biliyorum, her gece ölüyorum, ölümün hiç tadı yok artık. Oysa biz cebimizdeki son parayı mendil satan çocuklara bağışlardık. Ve biz gökyüzüne uçurtmasını salan çocuklardık. Biz hep dua eder ve ölülere veda ederken alkışlamazdık. Şimdi ben bu koca dünyada yapayalnız bir ünlemim artık. Elini, tenini, nefesini ben seni hiç unutamam artık. Bir gidiş gittin ki yalnızca kupkuru bir Allah'a ısmarladık. Hani yıldızlar şahitti, hani kaymıyorlar artık. Yaşamla ölüm arasında boğazıma kadar acıya battım artık. Söndür, söndür ışıkları artık. İyi değilim sevgilim, iyi değilim artık. Dün bir yaya geçidinin iki ayrı ucunda karşılaştık. İçimize terk ettik birbirimizi. Gözlerimiz boşuna aramasın ve kimse gökyüzüne başını kaldırıp umutla bakmasın. Yağmur siliyor yerden izimizi. Sonunda bitti o pembe dizi. Dün bizi kaybettik artık. Kimseye soramam, buralarda duramam. Ben sensiz uyuyamam. Uyursam uyanamam artık.
İyi değilim sevgilim, iyi değilim artık. Solgun, yorgun bir gül düşerken elimden, giden son yolcusun virane gönlümden. Sen sevdiğim her şeyi aldın elimden. Ben bir daha kimseyi sevemem artık. Veda ettin sessizce. Beni sensizliğe terk ettin artık. Söyle, söylediği kadar sevmiyor hiç kimse artık. Siyahı sevdiğimi anladım sen gidince. Bu gece buğulu camlara ismin düşünce, gözyaşlarının niye yaratıldığını anladım artık. İyi değilim sevgilim, iyi değilim artık. Gözlerin karanlıkta sinsi bir bıçak, gözlerin karanlıkta bir orman yangını. Sensiz olmak hiç olmamak artık. Gittin, kime baksam sana benziyor, yerinde olmuyor artık. Gittin, aynaya hiç bakmıyor, öyle üstüme özenmiyorum artık. Gittin, kırıldı kalbim ve hiçbir şey kalmadı kırılmadık. Gittin, resmine ne diyeceğim, güllerle kim konuşur artık? Gittin, o son sözlerin söz müydü artık? Gittin, unutma beni, unutama, mahşer sireni çalıyor artık. Batık bir gemiymiş yalnızlık. Zincirliyorum karanlığa ayaklarımı, gölgemin de omuzuna yaslandım birazcık. İçime kapanışım apaçık. Dalıp giden gözlerle yeniden arıyorum adımı. Bir cigara da yaktım mı, nasip olmaz herkese böyle bahtiyarlık. Şimdi mevsim aralık, yalnız bırakmıyor yalnızlık. İsmin kazılı banklar üstünde uyku tutmuyor karanlıkları. Dudakların mor, gözlerim yaşamıyor artık. Gülüm, ölümüm büyüyor artık. İyi değilim sevgilim, iyi değilim artık. Sen ellere gelin, daha demin haber aldık. Benim senim değilsin artık. Artık sen varsın, ben varım, biz yokuz artık. Yürürken yakın ama bakınca çok uzaksın artık. Seni sevmek için sana ihtiyacım yok artık. Her şeyi silip gittin, her şey ki paralık. Dayan kalbim, kalbim dayan, sona yaklaştık. Ne yaşam bu, bu ne ölüm, gülüm, öyle bir yoldayız artık.
Seni kaybettim. Kara kaplıya seni kaydettim artık. Sana gelince sana ihtiyacım yok artık. Sen sen ol, ben ben olamıyorum artık. İyi değilim sevgilim, iyi değilim artık. İyi değilim, iyi değilim.